Aslında hiçbirimiz sandığımız kadar güçlü değiliz. Bizim de zaaflarımız var. Bizim zayıf noktalarımız var. Kırılgan taraflarımız, hassasiyetlerimiz. Ve ruhumuzun özellikle bu kırılgan yapısını dışsal faktörlerden, insanların söylediklerinden, yaşadığımız olayların bizde bıraktığı izlerden ve bazen de hatta kendimizden bile korumayı öğrenmemiz gerekiyor. Ruhumuzu daha steril tutabilmek mümkün mü? Ya da kendimizi bütün olumsuzluklardan izole edebilmek her zaman başarılabilir mi? Tartışılır tabii ki. Ama en azından yapabileceğimiz bazı önlemler olmalı. Bazı prensipler edinerek ya da bir takım rutinleri hayatımıza dahil ederek aslında kendimizi ruhsal anlamda, düşünsel anlamda bir takım olumsuzluklardan korumayı başarmamız mümkün. Adına koruma kalkanı diyelim, adına arınma ritüelleri diyelim, adına güçlü insan olma çabası diyelim. Ne dersek diyelim ama bizim özellikle bu yaşam yolculuğunda karşılaştığımız durumlara karşı alacağımız bir takım olumlu engelleyici önlemler olmalı. Çünkü her zaman duyduğumuz her şey gerçeği yansıtmayabilir. Ya da hissettiklerimiz de doğruyu bize belki de olduğu haliyle aktarmıyor olabilir. İnsanlar yaşamda bir takım tecrübeler edinirler ve bunlardan bazı anlamlar çıkarırlar. Ve bu anlamlar bizim hayatımızı şekillendirir, bizi büyütür, güçlendirir. Ama her defasında düştüğümüz yerden kalkabilmeyi öğrenmemiz gerekecek. Her defasında kendimizi zihnen, bedenen ve ruhen korumamız gerekecek. Tıpkı güçlü bir bağışıklık sisteminin bedeni birçok hastalıktan koruduğu gibi güçlü bir duygusal duruma sahip olmak da bizim ruhumuzu, zihnimizi ve bizi biz yapan her şeyi koruyacak. O nedenle bazı prensipler, bazı farklı bakış açıları ya da önlem diyebileceğimiz ruhumuzu korumak için neler yapabiliriz? Şöyle bir göz atalım birlikte. Her sorunun bir çözümü vardır. Her zehre karşı bir panzehir vardır. Bilgisayarınıza bir virüs bulaşır ama bir antivirüs bunu temizler. Zihnimiz de bazen bize karşı bir olumlu ya da olumsuz tez üretir ve biz de buna karşı bir antitez üretebiliriz. Yani hayatın zor olduğu, insanların güvenilmez olduğu, bizim şanssız biri olduğumuz bir gerçek midir? Yoksa zihnimizin oynadığı bir oyun mudur? Zihnimiz bize yaşadıklarımızla alakalı olarak bir şey verir ve sonra biz onu kabul edersek bu artık bizim gerçeğimiz olmaya başlar. Ama zihin her zaman doğruları bize söylemez. Bazen zihnimiz varsayımlarda bulunur. Çarpıtılmış düşünceler dediğimiz bir nevi aslında bize hizmet etmeyen olumsuz düşünce ve tasarılar geliştirir.
Bunları kabul etmek de bizim seçimimiz tabii. Ama zihnin ürettiği bir teze bir antitez sunabilmek de mümkün. İşte bunu yaptığımız zaman daha güçlü, daha sağlıklı bir düşünce yönetimine kavuşabiliriz ve ruhumuzu daha steril, daha güçlü bir koruma kalkanı içerisinde hissedebiliriz. Duyduğumuz her şey gerçek değil. Kendi kendimize ürettiğimiz düşünceler de gerçek değil. Korkularımızın, gelecekle ilgili endişelerimizin ya da geçmişe yönelik hala saplanıp kaldığımız duyguların da gerçek olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunlar birer varsayım, bunlar hayal, bunlar kurgu, bunlar kaygılara dönüşen bir takım zihinsel canlandırmalar. Ve zihnimiz yaşadıklarımızdan sonra bize bu tür bir takım önermelerde bulunabilir, bize bazı tezler sunabilir ama biz de onlara karşı antitez geliştirebiliriz. Tıpkı bir zehir ve panzehir gibi. İşte bunu yaptığımızda daha güçlü bir zihne, daha güçlü bir ruhsal yapıya kavuşmamız mümkün. Ve mutluluk çok göreceli bir kavram. Tabii ki mutlu olabilmek için de az önce söylediklerimi uygulamak, yinelemek gerekiyor. Baktığınız pencere nasılsa, olaylara yaklaşım şekliniz nasılsa elde edeceğiniz sonuçlar da böyle olacak. Gördükleriniz de değişmeye başlayacak. Mutluluk gerçekten yaşadıklarımızla mı bağlantılı, mutluluk sahip olduklarımızla doğrudan ya da dolaylı olarak alakalı mı bu? Hep tartışılır. Nereden baktığınıza göre değişir aslında ama birçok kişinin ortak mutabık aldığı bir şey var. Mutluluk aslında bir varoluşsal mesele. Mutluluk aslında insanın kendi içinde var edebildiği bir kavram. Bir şeye bağlı değil. Bunu yaptığımda mutlu olacağım dediğiniz şeylerin büyük bir çoğunluğu aslında kendini kandırmak olabilir. Ya da hayatımda şunu değiştirdiğimde bu beni mutlu edecek dediğiniz şeyler sizi mutlu etmeyebilir. Para, kariyer, diploma. Örneğin bir kağıt parçası için yıllarca çalışırız ama elimize bir diploma verirler, bir kağıt parçası verirler. Aa bu muymuş ya falan deriz yani. Onca çaba, onca uykusuz geçen geceler, sınavlar, dökülen terler falan ama elinize bir kağıt parçası aldığınızda bir anda e, bu mu dersiniz? E, önemli olan yolculuktan keyif alabilmektir. Sonunda elde edeceğiniz şey sizi çok da o anda havalara uçurmayabilir ya da işte kepinizi fırlatırsınız ve ondan sonra bir normale döner hayat. Mutlu olmayı yinelemenizi sağlayacak şeyler vardır işte bu yüzden. Ve bu olaylarla, durumlarla sahip olduklarımızla değil, daha çok varoluşumuzla, içsel anlamda mutluluğu nasıl üreteceğimizle alakalıdır. Ve mutlu olduğumuz anları çoğaltabilmek için iyi şeylere odaklanmak çok basit bir tavsiye gibi gelebilir size ama işte yapmamız gereken bu. Yani hayatınızda odaklandığınız şeyi çoğaltıyorsunuz. Bunu birçok videomda yinelemişimdir.
Neye odaklanırsanız bu odaklandığınız şeyle alakalı karşınıza durumlar, bir takım argümanlar çıkmaya başlıyor. Yani odaklandığınız şey büyüyor, çoğalıyor. Ee, kendinize sorduğunuz sorular odaklandığınız şeye dair farklı bir takım açılımlar kazandırıyor size. Yani ben neden bu kadar şanssızım dediğinizde zihniniz size neden bu kadar şanssız olduğunuzu anlatabilmek için gidiyor çekmeceden bir takım hatıralar getiriyor, önünüze seriyor ve diyor ki işte bak sen bunlardan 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 dolayı bu kadar şanssızsın, bu kadar mutsuzsun. Çünkü beynimizin kaydettiği geçmişe dair bütün hatıralar aslında referanslar şeklinde zihnimiz tarafından kullanılıyor. Burada güzel referanslar da var, kötü referanslar da var. İşte bütün mutsuzluk anlarınıza dair çekmeceden çıkardığınız her şeyi önünüze getirip de bir anda açarsanız haliyle bu demek ki böyleydi ve hep böyle olacak gibi bir sonuç ortaya çıkar. Ama geçmiş her zaman geleceğimizi belirlemez, şekillendirmez. Bizler geçmişte yaşamıyoruz. İnsanların bugün başardığı şeylere baktığımız zaman aslında bunların geçmişte yaptıklarından çok bağımsız olduklarını görebilirsiniz. Yani geçmişinizde tonla başarısızlık olabilir ama siz yeni bir başarı inşa edebilirsiniz. Geçmişiniz acılarla dolu olabilir ama siz bir karar vererek yeni bir gelecek inşa edebilirsiniz. Ama geçmişe saplanıp kalmayı tercih etmek de mümkün tabii ki birçok insanın yaptığı gibi. Ama bizi mutlu eden şey iyi anları çoğaltabilmek, güzel özelliklerimize yoğunlaşabilmek. Bunu yaptığımız zaman odağımız da değişmeye başlayacak. Belki hep aynı olan, sürekli karşımıza çıkan bir takım şeyler daha farklı görünmeye başlayacak. Hepimizin hassasiyetleri var ve hepimizin kırılgan noktaları var tabii ki ama kendine karşı nazik davranmak, kendine saygı duymak işte bu kırılgan taraflarımızı daha da hafifletebilir. Ya da daha hafif sarsıntılarla bazı krizleri kolayca atlatmamıza neden olabilir. Kendine karşı bir şefkat besleyebilmek, kendine nazik olabilmek ilk öğrenmemiz gereken şeylerden biri. Çünkü şu an şikayet ettiğiniz şeyler o anda hayatınızda belki de tek seçenekti. Ya da geçmişte yaptığınız hatalar o anki bilincinizle yapabileceğiniz tek seçenek olduğu için bunları yaptınız. Başka bir belki alternatif yoktu. Ya da o dönemki farkındalığınız bunu gerektiriyordu. Bilseydiniz daha farklı şeyler yapardınız. Sonuçta kimse kendini bilerek, isteyerek sıkıntılarla dolu bir çukura atmak istemez. Ama demek ki geçmişte işe yaramayan bir şeyler yaptıysak bunda da vardır bir gerekçe, vardır bir hayır ya da öyle olması gerekiyordur.
Elbette ki tekrar tekrar aynı hatayı yapmamak kaydıyla insan hatalarından ders aldığında o hata artık bir hata değildir, tecrübedir, bir öğrenimdir. İşte kendine karşı nazik olmak, hatalarını da sevmek ya da onları çocukça hatalar gibi görebilmek. Neden kendimize kızacağız? Sonuçta örnek veriyorum, sizin ortaokul yıllarınızda, ilkokul ya da lise yıllarınızda işte sınıfta yaşadığınız olumsuz bir deneyim oldu. Arkadaşlarınızdan biri geldi, sınıfın içerisinde sizi rencide etti. Sizin de özgüveniniz gitti. Bunu aldınız, yıllar içerisinde tekrar tekrar buraya doğru getirdiniz. Şimdi baktığınız zaman yani size o hareketi yapan da bir çocuk. E, siz de o yaşlarda bir çocuksunuz. Yani neyi neden yaptığınızı bilmeden, belki de işte bir espri malzemesi olsun diye arkadaşınız geldi, bir şey yaptı. Hani bugün belki de düşündüğü zaman kendinden utanıyordur ya da kendi kafasında bir sürü şey yapmıştır o anıyı unutabilmek için. Ama bu e, çocukça bir hatıra. Bundan sizin çıkarmanız gereken dersler var. Bunu yapan kişinin kendi çıkarması gereken dersler var ki bu bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz insanların kendi alacağı derslere müdahale edemeyiz. Ama herkes kendi dersini aldığında bu olay artık orada yaşanmış, bitmiş bir tecrübe oluyor, bir deneyim oluyor. Onu siz oraya çekmeceye koyduğunuzda artık onunla duygu bağınızı koparmış, onunla tamamen kendinizi ayırmış bir şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ama işte benim başıma bunlar geldi, işte herkes beni bu şekilde rencide ediyor, hep bunlar tekrar tekrar olacak derseniz o zaman ne olacak? Siz geçmişi tekrar tekrar devam ettireceksiniz. Geçmişi tekrarlama zorlantısına, takıntısına dönüştüreceksiniz bunu ve bunun beraberinde de ne olacak? Tabii ki geçmiş sizin bugününüzü ve geleceğinizi etkilemeye devam edecek tabii ki. İşte bu nedenle artık en azından her zaman olmasa bile çoğu durumda sorun aramaktan vazgeçin. Belki de bir sorun yoktur. Belki de siz olmayan hayali bir kabusu aramaya başlıyorsunuz. Bilinmeyen bir yerde, bilinmeyen bir zamanda karşınıza çıkması olası diye düşündüğünüz bir, bir şeyi arıyorsunuz. Confucius'un o sözündeki gibi, karanlık bir odada siyah bir kedi aramak gibi. Belki de o kedi orada yok ama siz onu aramaya devam ettikçe bütün hayatınız boyunca karanlık bir odada siyah bir kediyi ve olmayan bir kediyi aramaya başlıyorsunuz. Mark Twain'in güzel bir sözü vardı. Hayatım boyunca pek çok problemim oldu ama hiçbiri de gerçekleşmedi e, diye güzel bir sözü var. Yani sorunlarımız acaba gerçek mi yoksa bizim varsayımlarımız mı, zihnimizin ürettiği, tasarladığı ve tekrar tekrar önümüze ısıtıp getirdiği şeyler mi? İşte Bu çok önemli. Sorunlarına odaklanırsan sorunların var olacak ama belki de bir sorun yok. Belki de her şey zihnin oynadığı bir oyun. Çünkü zihin böyle bir arkadaş. Zihin yaramaz bir çocuk gibi sürekli bizimle oyun oynuyor. Çarpıtmalar yapıyor, varsayımlarda bulunuyor, genellemeler yapıyor, kişiselleştiriyor. Bir sürü şey yapıyor zihin. Yani bunların hepsi de gerçek mi? Bunların hepsi de bir kanun maddesi gibi doğru mu? Bizi her yerde, her zaman, her durumda ilgilendiriyor mu? Hayır tabii ki. Zihin yanılabilir. Zihin oyun oynayabilir. Ama siz bir problem görmek isterseniz de zihin size emin olun böyle alasını gösterir. Çok güzel, on numara, kendisi problem bulma konusunda ustadır. Ve lütfen değiştiremeyeceğiniz bir geçmişin, değiştirebileceğiniz bir geleceği ellerinizden çalıp gitmesine izin vermeyin, olur mu? Çünkü geçmiş için yapabileceğimiz gerçekten bir şey yok. Ya ben çok araştırdım, çok üzerinde durdum. Yani baktım geçmişe dönebilir miyiz, zaman makinesi falan filan, hiç uğraşmayın. Geçmişe dönemiyorsunuz. Keşke dönebilseydik, keşke o anı engelleyebilseydik, keşke o telefona bakmasaydık, o kapıyı açmasaydık, o karşılaşma olmasaydı, armut pişmeseydi, ağzımıza düşmeseydi. Yani bakın, geçmişi değiştiremiyorsunuz. Hepimiz isterdik gidelim geçmişe, hayatımızı mahveden o insanla tam tanışmak üzereyken bir tane bir gelişme olsun, bir şey olsun, köşeyi dönelim, başka bir yere gidelim. O karşılaşma gerçekleşmesin. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi filminde bununla ilgili çok güzel bir sahne vardı. Daisy'nin kaza sahnesi. Bu olmasaydı, o kadın bağcığını bağlamak için birkaç saniye daha geç çıksaydı, telefon çalmasaydı, taksi geç gelseydi o araba çarpmayacaktı ve o kaza gerçekleşmeyecekti. Ama geçmişi değiştirme gibi bir şansımız yok, üzgünüm. Şu an en azından bildiğimiz kadarıyla bir zaman makinesine atlayıp da hayatımızdaki travmaların birkaç dakika öncesine gidip orayı engelleme şansımız yok. Ama kabul etme, her zaman kabul etme şansımız var. İşte değiştiremeyeceğimiz bir geçmiş, değiştirebileceğimiz bir geleceği etkileyebiliyor. Geçmişin gölgesini, yansımalarını, oradan aktarılanları biz bugüne ve geleceğe aktararak geçmişin tekrar tekrar bize zarar vermesine neden olabiliriz. Bundan dolayı affetmek, bundan dolayı bırakmak, bundan dolayı o sayfalarla yüzleşip kapatmak çok önemli. Çünkü siz birini affetmeyerek aslında iyi bir şey yaptığınızı düşünüyorsunuz. Ama o kişi size bugün ve yarın hala zarar vermeye devam ediyor. Nerede o zaman sizin duygusal özgürlüğünüz? İşte bu nedenle değiştiremeyeceğimiz bir geçmişin, değiştirebileceğimiz bir geleceği ellerimizden çalmasına lütfen izin vermeyelim. Ruhumuz steril değil.
İnsan sürekli dışarıdan görerek, duyarak, hissederek, okuyarak, tanık olarak bir takım veriler alıyor. Bunlar duyu kanallarıyla bize ulaşıyor. Ve sonra biz bunları bir şekilde oynayarak başka bir şeye dönüştürüyoruz. Algılarımızı oluşturuyoruz. Görmek, duymak, hissetmek içimizde farklı bir anlam taşıyor ve bazen hayatımızı mahvedecek realitelere dönüşebiliyor. İşte bundan dolayı ruhumuzu steril hale getirebilmek adına bazı prensipler edinmemiz önemli. Bu videoda temel anlamda bunlardan bahsettim. Sizin de paylaşmak istedikleriniz, ilave etmek istedikleriniz, özellikle sıkıntılı zamanlarda ben de şunu yapıyorum dediğiniz şeyler varsa lütfen videonun yorum bölümüne bunları hemen sıcağı sıcağına aktarın. Bunları birlikte paylaşalım. Hep beraber öğrenelim. Ben de öğreneyim, siz de öğrenin. Hep beraber acaba zor zamanlarda neler yapılabilir başka? Bunları bir görelim. Ruhumuza, e, duygu ve düşüncelerimize iyi bakalım. Steril tutalım onu. Çünkü bu hayat aslında böyle acı çekmek için geldiğimiz bir yolculuk değil. Burayı güzelleştirelim. Her şeye rağmen güzelleştirelim. Zorluklara rağmen bunu güzel bir tecrübeye, güzel bir deneyime dönüştürelim. Hoşça kalın.